Ey güzel Allah'ım, ey güzeller güzel Allah'ım, seni çok seviyoruz. Ne olur sen de bizleri çok sev Allah'ım. Bizlere en güzel duaları etmeyi öğret. Bugünümüzü çok güzel eyle. Her günümüzü çok güzel eyle. Ömrümüzü çok güzel eyle. Hayatımızı hayırlı eyle. Bize uzun, hayırlı, sağlıklı bir ömür ver Allah'ım. Öğretmenime, anne babama uzun, hayırlı, sağlıklı bir ömür ver Allah'ım. Ey peygamberimize çok güzel işler yaptıran Allah'ım. Ey alimlere çok güzel işler yaptıran Allah'ım. Bize de çok güzel işler yaptır. Anne babamızın sevineceği güzel işler yaptır. Peygamberimizin sevineceği hayırlı işler yaptır. Meleklerin sevineceği güzel işler yaptır. Senin çok seveceğin çok güzel işler yaptır. Ey güzel Allah'ım, bize güzel arkadaşlar ver. Bizi sevdiklerinden eyle. Bizi en sevdiklerinden eyle. Bizi en sevdiklerinle beraber eyle. Ey güzel Allah'ım, sen çocukları çok seversin. Çocuklara günah yazmazsın. Anne babamı çok sev. Günahlarını affeyle. Ben yaramazlık yaptığımda onlar beni affediyor. Sen de onları affeyle. Bilmeyerek yaramazlık yaparsam affeyle Allah'ım. Sen affetmeyi çok seversin. Bizi ailemize faydalı eyle. Bizi okulumuza faydalı eyle. Bizi ülkemize faydalı eyle. Bizi bütün insanlığa faydalı eyle. Biz seni çok seviyoruz Allah'ım. Sen de bizi çok sev Allah'ım. Sen zaten bütün çocukları çok seversin Allah'ım. Amin.